Selam dostlar, ben Mert. Nasılsın? Bugün sana elimde gördüğün el konsolu olan PlayStation Vita iki bin yirmi altı yılında alınır mı? Bundan bahsedeceğim. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Başlamadan önce de oyun konsolları, el konsolları, Nintendo Switch gibi cihazlara ilgin varsa kanalıma abone olabilirsin. Desteklerin benim için önemli. Arkadaşlar, öncelikle şunu söyleyeyim. Kanalda fark ettiyseniz alınır mı konseptini büyütüyorum. Hem oyun konsolları, hem el konsolları, hem de günümüzdeki çoğu şey üzerine alınır mı konseptini çekeceğim. Çünkü neden? Ha, bu sayede size doğru fikirleri, yani kendi düşünceme göre vermeye çalışıyorum. Öncelikle şunu hemen anlatayım. PlayStation Vita iki bin on bir yılında çıkmış çok eski bir cihaz. Ancak şu anki piyasa koşullarında alınır mı alınmaz mı ondan bahsedeyim. Eski oyunlara merakınız varsa, nostaljiye merakınız varsa da eski oyunları merak ediyorsanız biraz oynayıp işte satarım veya duruma göre merak ediyorum eski oyunları, retro oyunları merak ediyorum falan diyorsanız PlayStation Vita alınır. Tabii ki iki bin on yılında çıkmış bir konsol ne kadar retro olabilir? O da başka bir şey. Çok eski değil ama özellikle bazı retro oyun tarzındaki oyunları var. Peki bu cihazda aldığınız zaman öncelikle ne kazanıyorsunuz? Fiyat performansına göre bu cihazın şu anki fiyatı yedi bin ila dokuz bin T L arasında değişiyor ikinci el piyasasında. Ama şunu da belirtmem lazım. Nintendo Switch Lite da hemen hemen bu paralarda ikinci el piyasası. Hatta belki daha uyguna bile bulunabiliyor. Peki neden PlayStation Vita daha pahalı yeni nesil bir cihaza göre? Çünkü Switch Lite piyasada daha çok bulunabiliyorken, hala üretimi var olan bir cihazken PlayStation Vita yıllar önce bitti. Yani üretimi bitti. Sony kaldırdı ve biraz da aslında koleksiyon tutkunlarının da aa bende de olsun işte farklı bir yapısı vardı gibi demelerinden ötürü Vita biraz daha bence pahalıya satılıyor. Bir de şu artısı var. PlayStation Vita dönemine göre çok büyük bir yenilik yaparak O L E D ekranla çıkmıştı. Küçük bir cihazda O L E D ekranlı olması da tabii ki büyük bir avantaj. Peki cihazda neden tutmadı? Bu cihaz neden öldü? Ee, bunu da bahsedeyim dönemine göre. Arkadaşlar, PlayStation Vita'nın ölmesinin en büyük sebebi şuydu. Vita birkaç tane çok güzel oyun çıkardı. Bu cihaza çıkan Uncharted oyunu vardı. Sly Cooper vardı. Türkçe dublajlı. Hala oynanır bu arada günümüzde Sly Cooper. Hiç de sırıtmaz. Yani bugün oynadım. Merak ettim. Onun haricinde bu cihaza özel olmasa da God of War Collection oyunları geldi. PlayStation bir, pardon, PlayStation ikide çıkan God of War oyunlarını getirdiler. Onun haricinde Final Fantasy oyunları çıktı. Killzone Mercenary diye bir oyun çıktı. PlayStation üç e, kalitesinde neredeyse, görselliği çok güzeldi. Onda da yanlış hatırlamıyorsam Türkçe dublaj vardı. E, güzel oyunlardı ama devamı gelmedi. Satışlardan da herhalde çok memnun kalamadılar. Ve sonrasında el konsolundan tamamen Sony çekildi. Sony bu el konsolundan çekildi ancak Günümüzde hala bu cihazı oyna- oynanması ya da alınması mantıklı gibi durabiliyor. Sebebi de şu. Çünkü bu cihaz çok küçük, fark ettiyseniz. Cebe koyup çıkmalık bir cihaz gibi duruyor. Cebinize atın ve çıkın, yolunuza bakın. O yüzden hani bu tarz el konsolu bulmak zor. Ben şu an halihazırda Nintendo Switch ikide kullanıyorum. Ya çok daha güzel görsel. Yani gözünüz doyuyor oynarken falan. Yani özellikle PlayStation Vita'dan geçince ancak e, şey taşıması zor. Bir kap alman lazım. O kapın yanında yanına çanta alman lazım. O şekilde dışarı çıkacaksın. E, her tarafta çıkarıp dışarıda oynayamıyorsun. Cihaz çok büyük. Sırıtıyor. İnsanlar bakıyor metroda, kafede, şurada, burada. E, o yüzden e, eğer biraz daha ergonomik küçük bir cihazım olsun diyorsanız hani PlayStation Vita kesinlikle alınır. Hatta iki bin yirmi altı yılında P S P de alınır mı tarzı bir video çekeceğim. Onu da söyleyeyim. Ama bundansa fiyatınız hani performansına göre, yani maddi gücünüz el veriyorsa PlayStation Vita'yı kesinlikle alın. Özellikle dediğim gibi birkaç tane içerisinde güzel, çok iyi yapımlar var. Az önce bahsettiğimiz yapımlar Uncharted, Gravity Rush, Sly Cooper. Bu oyunlar hala günümüzde gözünüz oynayınca lan bu oyun ne kadar eski dedirtmiyor. Kaliteli. Hani hikayeleri de çok kötü değil zaten. Güzel oyunlar. Hani PlayStation Vita öldü, oyunları çok kötü olduğu için de değil aslında biraz da. Dediğim gibi dönemine göre işte Android telefonlar çıkıyordu, işte Apple'ın telefonları çıkıyordu. Biraz da o mobil oyunculuk geliştiği için e, cihaz bunlarla da yarışamadı. E, Nintendo ama şu an için Nintendo Switch Lite almayı düşünmüyorsanız, eski God of War oyunlarını merak ediyorsanız, e, Uncharted elde oynayayım biraz o oyunu merak ediyorum diyorsanız alınabilir, bakılabilir. Birkaç ay, birkaç yıl hatta kullanılabilir. Ama onun haricinde tam el konsolu, ana konsolunuz olur mu ya da ana bir şey yapmak istiyorum diyorsanız hani ya da eski oyunlara merakım yok diyorsanız günümüzde alınmaz. O yüzden dediğim gibi ben olsam bu paralara Switch Lite'ı alırım. Ama günümüzde merakınız varsa sadece saydığım oyunlara alınabilir belki. Öyle söyleyeyim. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.